Real Emlak Gayrimenkul ve Otomotiv. Balıkesir Bandırma, Çalışkanlar Mahallesi eşsiz fırsat. Hem deniz, hem doğa, hem şehir manzarasını bir arada sunan bu arsa, bölgenin en değerli noktalarından birinde sizi bekliyor. Toplam alan iki yüz yetmiş beş metrekare. İki parsel. Konum avantajı. Erdek Bandırma ana asfaltına sadece iki yüz metre. Bandırma merkeze on iki kilometre, Erdek merkeze on üç kilometre. Düzler plajına sadece iki kilometre. Özellikleri: kadastro yoluna cepheli, etrafı çevrili, kapı numarası alınmış, elektrik ve su problemi yok, etrafında yapılaşma mevcut, yaz-kış ulaşım imkanı, kredi kartı geçerlidir, taksit seçenekleri mevcuttur, mantıklı takas teklifleri değerlendirilir. Bölgede son iki arsamız kaldı, bu fırsatı kaçırmayın. Denizle doğayı buluşturan, her geçen gün değer kazanan bu özel konumda yerinizi alın. Geleceğe güvenle bakmak için hayallerinizi inşa ediyoruz.